Merhaba arkadaşlar, o Ceyhun abinizle Fall Guys isimli oyun oynayacağız. Ceyhun hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar çok mutluyum. Yani bilmiyorum ya, ben bu oyunu çok seviyorum. Bu oyun çok tatlı geliyor bana. Bir tane şey gibi hissediyorum kendimi.
Bize de ver Yiğit'ciğim.
Bir tane ayı tostçu adam var ya, böyle kurt adam gibi ama sesi çok naif bir adam. Onun gibi hissediyorum kendimi.
Diksiyonu iyi olan adam değil mi?
Diksiyon adam gibi hissediyorum kendimi. Ceyhun abi senle de birlikte olmak hiç güzel değil ama yani oyun oynamayı seviyorum herhalde amına koyayım ya.
Siktir lan amına kodum. Siktir git o zaman.
Arkadaşlar şu kanal azıcık büyüsün. Allah belanı versin, Ceyhun'a bıçak çekip kanalı ikiye böleceğim. Kapatacağım ya. Hadi başlayalım.
Hadi ready verelim Yiğit kardeşim.
Ceyhun abi keşke azıcık şu oyun kadar tatlı olsan gerçek hayatta ya.
<laughs> Öyleyim zaten Yiğit kardeşim. Beni tanıyanlar bilir.
Yani seni tanıyan abonemiz yok diye biliyorum ben.
<laughs> Abonemiz yok ki hiçbir tane. Senden benden başka.
Arkadaşlar bu arada hani izliyorsunuz bari abone olun lan kardeş. Hadi ya.
Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım.
İçeriklerin daha fazlasını bekliyorsanız yani like ve abone olması çok önemli. Biz boşuna yapmıyoruz burada işimizi yani.
Yani arkadaşlar biz de ekmeğimizdeyiz yani.
Para için yapıyoruz ama. <laughs> Harçlık çıkartacağız ya, harçlık.
Hasan abi kazanacağım.
Yiğit'e gideceğim, Prada takım alacağım sırf bunun için.
Oğlum biz niye 4 kişiyiz?
Öyle yayıldınız.
Ceo sen hangisisin lan?
Evet arkadaşlar, bilgisayarıma lag girdi. <laughs> Geldim arkadaşlar. Ben seninle yan yana değilim Yiğit, kusura bakma.
Ha girişler evet 4 kişi 4 kişi. Ben görünce ne oluyor lan dedim.
Allah. Bakalım, evet arkadaşlar.
Allah belanı versin.
20 kişinin kazanması lazım.
Tamam.
Bakalım o 22 kişiden biri olacak mıyız? Yiğit ya da ben. Benim olmam ihtimalim var. Ben dondum. Ananı sikim düştüm.
Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Ben bu oyunda ölünce birisini izlemeyi hiç sevmiyorum ya.
Lan lafımı bölme be. O yüzden alt F4 atıyor kendisi ama
Vallahi bir kere çıktım. Cem çok kızdı bana çıktığım için.
<laughs> dövdüm kendisini.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben size bir şey soracaktım. Yiğit için. Yiğit'in saçı çok ya. <laughs>
Ne diyorsun lan?
<laughs> Yiğit için şampuan önerir misiniz?
<laughs> Arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar geçtim geçtim. Baba geçti. Baba geçti. Baba geçer.
Lan 22 kişi ananı sikeyim. Geçtim ben de. Yiğit kardeşim, ben de geçiyorum.
Geçtin mi? Helal lan İmparator Ceyhun'a bak be.
Geçti ya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 22 kişi geçti ve o 22 kişiden ikisi Yiğit ve benim. Bakın Yiğit neredesin amına koyayım?
Altlı üstü üst geri zekalı üstüne bak.
Sağ en altta görüyorsunuz Yiğit'i şu an.
Arkadaşlar Ceyhun'un üstündeyim o. Arkadaşlar özür dilerim bu şaka için yani çok utandım.
Sonralar yiyebiliriz.
Magnet Mayhem yiyeceğiz.
Bu ne? Bilmiyoruz. <laughs> Arkadaşlar şu oyunu Türkçe getirin ya. Bütün oyunlar İngilizce.
Evet abi ya.
Hiçbir şey anlamıyoruz.
Magnet Mayhem ne demekti ya? Böyle alan mıydı? Savaş alanı mıydı? Dur Mayhem'e bakıyorum.
Magnet mıknatıs demek değil mi?
Ya hay yarram ha.
Ne amına koyayım?
Ya magnetle mıknatıs aynı şey zaten. Mayhem de kargaşa demekmiş.
Mıknatıslı kargaşa. Ya oynayıp göreceğiz arkadaşlar yani bu kadar fazla takmaya gerek yok. Ananı sikeyim ne oldu? Aranada kalın diyor.
Stay in the arena don't fall off, yani düşme diyor. Düşme Ahmet, dönüşme diyor.
Düşerseniz ananı sikeyim düştüm direkt ya. <laughs> Evet arkadaşlar düştüm.
Oğlum ama düşmemen gerekiyordu Ceyhun.
Dakika başı düştüm. Videoda izleyen arkadaşlar.
Beni izle beni.
Seni izliyorum. Daha...
Bak bak bak, spor yapıyor karakterim. Oğlum burada olay ne? Hani bunu rekabetçi yapan ne?
He. Etraftan şey fırlatıyorlar. Çekiyorlar bak mıknatısla yukarıdan vantuzla öldün değil mi?
Allah Allah Allah.
<laughs>
Arkadaşlar araya sıkıştım ya.
Azan lobiye kaçalım. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ikinci rounda geçtik.
Evet.
Dragon Dashers diye bir oyun var.
Dragon Dashers oynuyoruz arkadaşlar. Dragon Dashers, Dragon Dashers.
<laughs> Oyun oynayacağız. Yiğit kardeşim tekrar ve tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk canım abim.
Ne yapıyorsun? Görüşmeyeli çok oldu.
Abi çok kötüyüm ya. Hiç sevmiyorum oyun oynamayı seninle.
De daha ne yapıyorsun?
Ya şu kanal büyüsün de kavga edip ayrılalım ya.
Evet, boşanalım senin amına koyayım aynen.
Arkadaşlar <laughs> siktir. Arkadaşlar Ceyhun'un kocasıyım da. <laughs>
Kendisi erkeklerden hoşlanıyor, yapacak bir şey yok. Oğlum en önde gidiyorum. Max Verstappen aldı birinciliği. <laughs> Verstappen önde gidiyor. Ananı sikeyim ikinci oldum ya. O ananı sikeyim geçtiler. Oğlum çok iyi lan oyun. Max Verstappen ikinci gidiyor. Max Verstappen. Max Verstappen ananı sikeyim çok iyi oynuyorum lan. Arkadaşlar beni izleyenler görüyordur şu an, ananı sikeyim.
Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar birinciliği kaptırdık, yapacak bir şey yok.
Hadi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Evet arkadaşlar yapacak bir şey yok. Orospu çocuğu arkadan geçti şu an. Dördüncü olarak bitiriyoruz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hayır.
Bakalım Yiğit kardeşim ne yapıyor.
Oğlum bitmedi mi daha? Tamam bitmiş.
Ve Yiğit kardeşimiz de geçiyor.
Oy.
Bakalım yani bunu da yapamayan maldır yani değil mi Yiğit kardeşim?
Ya evet bir şey değil mi bu? Ama tasarım olarak ben çok beğendim. Özellikle bu hızlanma yerleri çok tatlı yerlere konmuş.
Aynen. Tıpkı formula yarışı gibi yani.
Aynen.
Formula yarışı demişken bu hafta sonu Formula Bakü'ye geldi. Azerbaycanlı kardeşlerime buradan selamlar.
Benim babam orada şu an.
Buradan Yiğit'in babasına selamlar.
Selam baba.
Baba oğlum başardı. Baba oğlun devlet borcunu ödemeye gidiyor. Sen de benim buradaki borçları öde.
<laughs> Baba sen de benim kumar borcumu öde.
Vatan... <laughs> Baba vatan borcunu ödemeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, bakalım hangi harita gelecek. Güzel bir harita gelsin ve onu oynayalım. Benim düşüncem. Yok arkadaşlar, hiçbir haritayı bilmiyorum yani. <laughs> Onu da söyleyeceğim.
Aa geldi.
Bu ne?
Sunfret.
Ne oluyor yani?
Meyve toplayacağız burada kanka.
Evet arkadaşlar, amacımız meyve toplamakmış.
En çok meyveyi toplayan kazanacak.
Evet, slime diyor, slime diyor.
Eşleşen meyvenin üzerinde duracaksın.
He, bize şey gelecek üstümüzde. He anladım. Ekranda bak 4 tane ekran var arkadaşlar her bir köşede. Orada ekrana çıkan meyvelerin şeyinde duracağız.
Evet.
E nasıl duruyor?
Count the freeze. Bir tane yeşil, iki tane şey. Oğlum bu neye göre?
Ekran şimdi çıkıyor.
Aa, oğlum çıkamadım ki ya.
He, buraya çıkacağız. Çok kolay lan.
Ben ilk oraya çıkmayı unuttum.
Öldün mü?
Öldüm ben. İmparator Ceyhun'u izleyelim biraz.
Herkes burada kalıyor, o yüzden ben de burada kalıyorum. Hiçbir şey anlamadım.
Oğlum bu kolay oyunmuş ya.
Evet, çok kolay bu oyun. He, sayacağız. Bir tane yıldız geldi, iki tane böğürtlen geldi, bir tane muz geldi.
Bir tane muz var.
Bir muz, iki böğürtlen. Tamam. Bir tane yıldız.
Bir yıldız, iki muz. Hayır, bir yıldız, iki böğürtlen, bir muz.
Aynen. Yani çok kolay bir oyun. Nasıl öldün yani Yiğit?
Kanka ben senin ilk çıktığın yere çıkmadım. Kanka bir tane yıldız.
Bir tane.
Ha bir tane muz pardon. Muz da bir taneydi. Yıldız da bir taneydi ama. Hani benim haksız diyemez ki bana kimse.
Aynen. Yıldızı öylesine atıyorlar. Kışkırtmak için.
Bak bir tane tapa.
O. Papa ne? 3 tane böğürtlen var. 2 tane ejderha var. Bir tane de yeşilli şey var. Tamam. 2 ejderha, bir yeşil. 2 ya da böğürtlen.
Kanka şu gri olan ne? Ha o gri olan şeymiş lan. Map'in parçasıymış.
Tamam. 2 tane ejder var. 3 tane böğürtlen var. Bir tane diğer şeyden. 2 ejder, 3 böğürtlen.
Ben de tapa pulunun ne işi var orada diyorum amına koyayım.
2 ejder meyvesi. 2 tane ejder meyvesi olduğu için arkadaşlar ejder meyvesinin üstünde duruyoruz. Çok kolay.
Tam anladı artık bu arka oyunu.
Ama çok kolay bir oyunmuş yani Yiğit kardeşim. Keşke ölmeseydin. Yapacak bir şey yok.
Ama burada seni temsil eden biri olarak ben buradayım.
Vallahi yani. Evet işte ben de onu istemiyordum ya.
Evet. <laughs> Niye işte şerefsiz? Seni burada temsil ediyorum köpek. Evet arkadaşlar, kaldı iki turumuz. Bakalım bu turu geçersek finale çıkacağız. Ve hiç bilmiyorum. Parkur yapacağız herhalde. Evet arkadaşlar, şu an final turda hemen atladık. Bu turu kazanan şampiyon olacak. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Hasan abi kazanacağım.
Yiğit ben gidiyorum vatan borcunu ödemeye. Sen benim buradaki borçları öde be. Arkadaşlar bu arada istediğiniz içerikler varsa yorumlara yazmayı unutmayın ve like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir like abone alırız yani. Şu tur bitsin, videoyu da kapatırız yani, yeter artık.
Bence bir tur daha atarız yani. Allah'ın hakkı 3 olduğu için 3 tane tur kafidir bence.
Bas Ceyhun abi bas. Bas, sadece bir kişi ayakta kalacak. Çek Mustafa, çek çek. Geri zekalı. Bu salak.
Piç düşürdü beni ananı.
Among Us kazanacak gibi ya. Ya da bu şey Star Wars karakteri kazanacak. Bu neydi ya? DR'li bir şeydi bu karakterin ismi.
Hayır ya, düştüm.
Geri zekalı.
<laughs> Arkadaşlar bu arada final değil herhalde. 4 kişinin daha elenmesi lazım.
O nasıl tutacaksın lan? Geri zekalı. Abi İmparator Ceyhun'u pompaladılar ya.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, öldük, yapacak bir şey yok. Final de herhalde. Evet arkadaşlar.
Evet, finalde gitti valla.
O zaman Yiğit, bitirişimizi yapalım mı?
Yapalım. Arkadaşlar teşekkür ederiz bu videoyu izlediğiniz için. Kanalı genel olarak aynen yorum da yapın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Böyle etkileşim falan. O zaman hepinizi öpüyorum. Kapat!